Hiçbiriniz çekemediniz değil mi o anı? <laughs> Ha siktir. Oğlum o kadar çektim o herifi, o an çekemedim. <laughs> Bu arada Siyiteli do diyez gösteriyor, hayırdır inşallah. Abi herif bildiğin aramıza düştü. Ben hiç onu her şeyi çektim. Eşimi çektim, kendimi çektim. Geceyi çektim, içkiyi çektim. Hani anneannemde kalacak çocuğu bile çektim. Ama Fırat düşerken çekemedim. Hani bu şey vardı ya, <laughs> siktir. The Doors çükünü çıkardı bir konserde. Kimse fotoğraflayamadı. <laughs> Hatırlıyor musunuz onu? Herkes yemin ediyor çükünü çıkardığını ama kimse de fotoğraf yok. <laughs> Oley! Her gece olmaz bu arada, ilk defa oldu.